Tekrardan merhaba sevgili izleyicilerimiz. E, bu bölümde bizimle Eran Tapan birlikte oluyor. Kendisi Beyin Fırtınası Düşünce Kulübü üyesi. Eğer e, rejimiz hazırsa kendisine bağlanabiliriz. Hoş geldiniz Eran Bey, nasılsınız?
İyiyim, hoş bulduk. Sizler nasılsınız? İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Biz bu hafta e, kasko ve trafik e, sigortalarındaki fahiş fiyatları ve artışları konuşuyoruz. Eminim sizin de e, değineceğiniz e, önemli konular vardır bununla ilgili. Buyurun, söz sizde.
Teşekkür ediyorum. Ben sigorta sektörüyle ilgili e, sosyal sorumluluk projesi boyutunda önemli projelerde bulundum, yönettim ve bu konuya biraz e, hakimim. E, Türkiye'nin en önde gelen e, Başak Sigorta, Anadolu Sigorta e, acentalıkları yaptık. A tipi acentalığı, iş geliştirme, proje bazlı yaptık bunları. Şimdi e, konu şuydu. E, bir kere şeyi söyleyeyim. Türkiye'deki sigortalanma oranı dünyadaki sigorta oran, e, özellikle Avrupa ve Amerika'daki sigortalanma oranlarının çok çok altında. Dolayısıyla birçok yabancı şirket şey diye bakıyor. Aa, biz gidelim, Türkiye'de çok büyük pazar var. Orada büyümeye, genişlemeye e, açık. E, fakat e, gelenler maalesef e, beklediklerini bulamayıp geri dönüyorlar. Bir şey vardır, bir e, hikaye vardır. Afrika'ya gidiyor e, ayakkabı satıcısı, iki kardeşten biri. Dönüyor geliyor kardeşine diyor ki e, burada hiç pazar yok, herkes çıplak ayakla dolaşıyor. E, diğer kardeş gidiyor geliyor, diyor ki deli misin diyor, burada korkunç büyük bir pazar var. Şimdi bakış açısı, bardağın yarısını dolu diye de görebilirsiniz, boş diye de görebilirsiniz. Türkiye'de sigorta sektörünün büyümeye çok açık ama e, bizim kültürümüzden midir, kaderciliğimizden midir, varsa kaderimizde ne yapalım artık, e, olacak olur diye, e, yoksa bu a, a, ananelerden, örf adetlerden mi geliyor bilmiyorum. Sigortalanma oranı biraz bilinç, biraz eğitim, biraz farkındalık da işin içine giriyor bence. Çünkü şimdi size anlatacağım konu taksilerin, minibüslerin e, çoğu e, kaskosuz. Sadece zorunlu trafik sigortası yapıyorlar. Tabii bu vatandaşımızı ilgilendiren bir şey. Çünkü o otobüslerde, minibüslerde, taksilerde vatandaşımız yolculuk yapıyor. Zorunlu trafik sigortası karşı tarafın belli bir miktara kadar hasarını ödüyor. Ama sizin kaskonuz olduğu zaman sizin kendi arabanızın da, yani karşı tarafın ödediği zorunlunun üstünü de ödüyor. Bütün kendi masrafınız. Ama daha önemlisi o arabanın içerisinde yolculuk eden Şoförü ve yolcuları da koruyor. Ölümlü kazalarda, yaralanmalarda veya sakat kaldınız, mesleğinizi idame edemeyeceksiniz. Yine de ciddi paralar ödüyor. Ve işin enteresan yanı bu taksileri kiralayan plaka sahipleri şoförlere veriyorlar arabalarını. O şoför gidip ölümlü bir kazaya karıştığı zaman sorumlu olan plaka sahibi. E, zaten şoförlerin çoğu gariban oluyor. Onlar uzun bir zaman sigortasız da çalıştırılıyorlardı. Onunla ilgili S G K'ya da yazılar yazdık dönem, dönem içerisinde. Burada mağdur, korumasız bir çalışan grubu var. Onların mutlaka sigortalanması lazım dedik. Daha sonra e, işveren olarak araç sahipleri şoförleri sigortalayacakları halde bir şekilde kendilerine ödettirdiler veya yarı yarıya paylaşıyorlar. Orada mağduriyet devam ediyor. Yani gene orada ezilen bir şoför grubu var. Fakat mal sahibi de plakasını kiralıyor. Her ay belli bir para kazanacak. Dediğim gibi ölümlü bir trafik kazasına karıştığı zaman kendi plakalı arabası, şoför neticede ceketini alıp gidiyor. Ona rücu edeceği bir şey de yok. Zaten parası az olan e, e, emekçi orada çalışan kendisi direkt sorumlu. Yani burada bir bilinç eğitim noksanlığı var. Siz e, rant veya işte bir yatırım yaptınız, plaka aldınız ve aylık bir gelir istiyorsunuz. Mutlaka mutlaka o aracı kendiniz için, kendinize gelecek riskler için e, kaskolamanız gerekiyor. Şimdi bir, bir projede aktif olarak girdik. O projede de işte Türkiye'de maalesef girişimciliğin gelişememesinin sebebi ekosistem buna müsaade ediyor ve desteklenmiyor. Türkiye'nin en büyük akaryakıt şirketinin ben birlikte, markasını vermeyeyim reklam olmasın, Türkiye'nin en büyük akaryakıt şirketiyle ve biraz önce bahsettiğim sigorta şirketlerinden biriyle büyük bir proje geliştirdim. Ve şeyi gördük, sigorta şirketleri ticari araçları kaskolamak istemiyorlar. Sebebi de topladıkları primden daha çok hasar ödüyorlar. Gidiyor, suistimale uğruyor sigorta şirketleri. Tamirciyle anlaşıyor, üç liralık masrafı on üç lira gösteriyor, paylaşıyorlar. Dolayısıyla sigorta şirketleri aman bu ticari araç grubu bize gelmesin diye çok yüksek fiyattan kasko fiyatlarını belirliyor. O yüzden de kimse kaskolayamıyor. Şu anda ne yapıyorlar? Zorunlu trafik sigortalarına ek bir teminat alıyorlar. Biraz limiti yükseltiyorlar ama kasko alabilen, gidin araştırın, yüzde doksan vatandaşımız kaskosuz, güvencesiz araçlara biniyor. Ee, burada ne yapmıştık? Bir akaryakıtını alarak, ha bu arada ben işte bu acenta oldum ve kaskoyu e, sekiz dokuz bin liralık bir kaskoyu o dönemde bin beş yüz liralara düşürdük. Ama ürün geliştirdik. Ne yaptık? Dedik ki bu kasko sadece şu e, servislerde geçerlidir. Onun da adını söylemeyeyim. Dolayısıyla istediği tamirciye gidemiyor kaza yapan. Orası kurumsal bir yapı. Öyle tamirciyle anlaşıp suistimaller söz konusu değil. O da dedi ki bu kaskoda sadece orijinal parça de, değil, muadil parça geçerli olur dedik. O da maliyetleri aşağıya geçirdi. Bir de bu projeye katılan araçlar e, şu üyelikten geçecek dedik. Tramer'den araçların kaza geçmişine baktık. Şimdi bir bildiğimiz böyle mahallemizin amcası taksici var. O senede bir iki kaza anca yapıyor. Bir de otocenter'da e, araç kiralayan e, şoförlerin sürdüğü araçlar ona ayda iki üç kaza yapıyor. Biz o ayda iki üç kaza yapan şoförlerden değil de e, hakikaten e, birkaç jenerasyondur meslek olarak bu işi idame eden mahallemizin taksici amcasının arabalarını kasko olarak seçerek aldık ve bin beş yüz liralara düşürdük o dönem. sekiz dokuz bin liralara satılan kaskoyu ve bin beş yüz liraya düşürdüğümüz halde de acent olarak para kazanabildik. Hasar prim oranları olumlu çıktı. Ama bunu yaparken çok güzel bir şey daha yaptık. Bu akaryakıt şirketinden her ay iki bin liralık akaryakıt alırsanız bu akaryakıt şirketi sizin kaskonuzun taksidini ödeyecek dedik ve on iki ay boyunca o limiti araçlar e, e, o sadakat kartlarıyla o, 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 o akaryakıt şirketinin bağlı bulunduğu büyük bir holding Türkiye'nin, onun bir sadakat kartı vardı. O kartla her ay iki bin liralık akaryakıt aldığında ticari aracın, minibüsün, taksinin cebinden bir kuruş çıkmadan o arabaları bu özel geliştirdiğimiz poliçeyle kaskoluyorduk. Bu da bir sadakat projesiydi. Araçlar kasko sahibi olmak için ceplerinden bir kuruş çıkmadan o akaryakıt şirketinden akaryakıtlarını alıyorlardı. Ve bu e, Harvard Business Review'da case study olarak bir başarı e, öyküsü projesi olarak yayınlanacak bir noktaya geldi. E, nasıl ödüllendirildik, nasıl mükafatlandırıldık? Bir e, rekabet kurumu bastı ofisimizi ve bu diğer şirketleri. Rekabete aykırı bir şey yapıyorsunuz diye. Rekabete aykırı bir şey çıkmadı, anlaşıldı. Orada durduramadılar. Ondan sonra ne oldu? Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu pompada promosyon yasağı getirdi ürünler için. Ve kasko bir hizmet, ürün değil. Ee, ve de sosyal sorumluluk projesi. Vatandaşımızı koruyoruz, esnafımızı koruyoruz, ceplerinden bir kuruş çıkmadan kasko yapabiliyoruz. Bize ödüller, madalyalar e, tertip edip başarımızı destekleyip teşvik edeceklerine promosyon yasağına kasko da giriyor deyip uygulamayı durdurdular.
Dolayısıyla bilinçlenmemiz lazım. E, vatandaşın da bilinçlenmesi lazım, sigortalamada önemini anlaması lazım. Ama ülkeyi yöneten idarecilerin de bu tür sosyal sorumluluk boyutu taşıyan, vatandaşa, halka faydası olan hizmetleri desteklemeleri, teşvik etmeleri çok önemli. İşte bugün gidin bakınız, bütün büyük şehirlerdeki ticari taksiler, minibüsler yüzde doksanı alamıyorlar. Biz bunu bedavaya zamanında yapabilmiştik. Bunları ben aktarmak istedim. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz Eran Bey. Görüşmek üzere. İyi akşamlar.
Teşekkür ederim.